Açık konuşmak gerekirse bu tarz projelerin devamını bekliyoruz. Özellikle farklı markaların olması gelen insanlar açısından alternatif oluşturuyor. Keyifli bir lokasyon. İnsana huzur veriyor her şeyden önce.
Ve İstanbul yapımına başladığı günden beri özellikle gençlerin gelip gezdiği bir yer oldu. Çünkü yabancı bir mimari havası kattığı için insanların gelip daha fazla görmek istediği bir yer haline geliyor burası. Ve ben İstanbul'da açıkçası birçok yerini gezmiş olmama rağmen ciddi söylüyorum, böyle mimariye sahip çok az bir yer gördüm.
Geziyoruz işte her yeri. Kafeler falan çok güzel. Değişmiş yani.
Yani İstanbul'un içinde sanki Bodrum Marmaris gibi güzel bir ortam yaratmışlar. Allah abi sürekli geliyoruz zaten. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Büyükçekmece'mizi çok beğeniyorum. Burada nefes alıyorum diyebilirim. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hasan Akgün'e de sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.